Link Eren'den herkese selamlar. Geçen akşam birlikte çok güzel videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi FNAF Secret of the Mimic'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki gençler, en son böyle bir yerde kalmıştık. E, Ticket Please diyen elemandan devam edecektik. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Her neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretleyin. Bu videoda sizlerden şöyle gençler bir e, on beş like bekliyorum. Eğer on beş like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar şu anda geçtik. Bak bu eleman bizi takip edip duruyor. Gerçekten ben artık korkmaya başladım.
What a strange and interesting.
Buraya falan e, gireceğim şimdi arkadaşlar. Burası neymiş bakalım.
Step right up and test your skill.
Şimdi bunu ne yapacağız? Start'a mı basmam gerekiyor?
Ready, set,
Ne oluyor? Ne yapacağım ben burada? Ha, bunları mı vuracağım? Okey. Dur, vuramadım ki. Alışmam lazım. Oğlum çok kötüyüm. Bir saniye. Bir saniye, çok kötüyüm. Takır takır. Vuramıyorum ki. Takır. Evet, bayağı bir oynadım arkadaşlar.
and what did you win?
Skoru. Evet, ne oldu?
A free spin on the prize wheel.
Ha, şimdi ücretsiz e, çevirme hakkı kazanmışız.
Head over to the prize wheel to redeem your free spin.
Ücretsiz çevir diyor. Ne oluyor? Hey. Neyse. Ne oluyor? Arkadaşlar. Böyle bir şey olması gerekiyor muydu acaba? Şu an ne oluyor?
So I am on my
Ne oluyor oğlum? Birileri konuştu, bu arkadaş hemen arkasından döndü oğlum, ne oluyor ya? Abi bir kere de şöyle değişik bir şey olmasın. Dur, halledeceğim. Benim nereye gitmem gerekiyor şu anda? Şuraya mı gitmem gerekiyor?
I
Hayır, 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 hayır. Yokum, yokum. Tamam, bir eğilerek gideyim arkadaşlar ben. Şunu elinden bırakayım. Abi hemen şuradan.
what a
Ya yokum, yokum. Gençler benim ee, şu tarafa doğru gitmem gerekiyor galiba. Biraz çözdüm olayı bak.
I am
Bu görünce hemen buraya saklanıyorum abi bak. Hızlı bir şekilde böyle saklanacağız. Saklana saklana gideceğiz. Şu an bu biraz geçsin baba, hemen hızlı bir şekilde devam edeceğiz şimdi. Gitti mi? Tamam, döndü biraz.
So much fun.
Şuraya koşabilir miyim? Hadi. Oh. Tamam. Son anda yaptım abi. Son anda. Eleman döndü çünkü biraz korkutucu. Hadi bakalım. Sen bir git kardeşim. Tamam, sen döndün herhalde. Ben şuraya doğru koşacağım.
I can't get enough of this high value entertainment.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam, geçtim. Şimdi gençler burada yapmamız gereken diğer tarafa, yani şurada bir yer var, oraya gideceğiz. Şimdi bir döndü herhalde. Bak şuraya gideceğiz. Hadi. Koş.
These
Tamam, buraya gideceğiz arkadaşlar. Bak şunları yapacağız. Şurada yine şeyler var bak. Bunları yapacağız. Bir de burada saniye de var gençler. Biraz sıkıntı. Ee, tamam bu böyle gelse. Bu böyle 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 böyle. Şunu bir şöyle ayarlayacağız. Şunu bir ayarlayacağım arkadaşlar. Tek sıkıntı olan bu çünkü. Tamam. Şunu şöyle yapsam.
Sonra bunu da şöylemesine yapsak olmaz. Dur abi, ben bir yerde hata mı yaptım gene ya? Dur bakayım. Benim aşağıdan almam gerekiyor. Yani şuradan almam gerekiyor arkadaşlar. Şunu şöyle alsam. Şunu şöyle alsak. Tamam mı? Bu arada bizim eleman da geliyor. Ticket please diyen eleman da geliyor abi. Abi. Ya abi olmadı ki. Olmadı arkadaşlar. Allah geliyor. Hayır. Vallahi ben bir şey yapmadım. Kötü bir niyetim yoktu. Kötü bir niyetim yoktu. Geliyor mu? Of. Şu anda gençler hallettim o yeri.
Win any of our carnival games to get a free Wheel of prizes.
Şimdi e, ücretsiz iki tane çevirme hakkımız varmış. Hemen çeviriyorum. Hadi bakalım.
Spin, wheel, spin.
Geliyor.
A mystery present you might win.
Kazanacağız. Kazanacağız. İşte bu.
Oh, close.
Oğlum gelmişti. Büyük sürpriz demişti abi ya.
Oh, bad.
Tamam. Bir daha. Bir tane daha var.
Wheel of prizes.
Geliyor. Geliyor. İyi izle bak.
Spin, wheel, spin.
İyi izle.
A mystery present you might win.
Sadece izle. Sadece iyi izle bak. Geliyor.
Get
Bu sefer de olmazsa gerçekten artık bitireceğim. Yine yaptım ama bayağı zorlandım.
prizes.
Hadi artık büyük ödül.
Spin, wheel, spin. A mystery present you might.
Büyük ödül. Büyük ödül. Büyük ödül. İşte bu. Let's go baba. Hemen şunu şuraya sokuyoruz. Yapıştırıyoruz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ve burada bir şey var. Bu ne? Bu ne kanka? Ha, tamam. Şimdi yeni bir şey alıyoruz arkadaşlar buradan. Güzel. Tamam, buradan geç. Alta geç. Tamam. Şurayı bir halledelim. Tamam. Şimdi yukarı. Yukarı, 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 yukarı. Tamam, yukarı. En aşağı. Ortaya kardeşim. Tamam. Hallettik. Çok güzel. Ve bitti arkadaşlar. Yeni sembolümüz hayırlı olsun. Bu sembolle artık diğer şeylere geçi-, geçişimizi yapabileceğiz. Giremediğimiz bazı yerlere gireceğiz işte bu sembol sayesinde de. Bu sembol aşağılarda bir yerlerde var olması lazım. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Sen ben buradan geldim zaten. <laughs> Tamam, bu sembolle buradan geçeceğim arkadaşlar. Hemen şunu şuraya sokuyoruz. Ve hocam nereye geldik? Sonunda dışarı çıktık ve gece olmuş arkadaşlar. Oha. Tamam. Kar yağıyor galiba gençler bir de. Çok güzel. Ve pat. Yapıştırdık. Ne oluyor? Oo! Hayır, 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 hayır. Sakin, sakin, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hey, hey, oh. Evet abi. Oh, oh my god. Tamam, geliyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Hemen devam ediyoruz. Let's go. Tamam, sıkıntı yok abi. Hayır. Düşecek, düşecek, düşecek. Aşağı düşeceğiz şimdi. Tamam, şuradan şuraya giriyorum. Let's go. Abi ne değişik bir şey. Nerede gideceğim? Ah! Hayır. Hayır. Ne oldu? Evet. Arkadaşlar. Oha! Abi buraya bize göstermiyorlar ama olsun, yine böyle içinden geçirmiş baba, tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey animatronik parçaları bulacağız böyle. Kafasıdır, kolları falan filan, hepsini bulup bunu yerleştireceğiz arkadaşlar. Tamam, aha parça buldum. Parça buldum arkadaşlar. Aldım. Hemen şuradan gitmem lazım. Geliyor mu?
Buraya geliyor. Evet arkadaşlar, ilk bacağımızı takıyoruz şimdi. Hadi bakalım. Nasıl takacağız? Heh, bu şekilde takıyoruz. Hadi bakalım. Hepsini bulup geliyorum. Şöyle yukarı doğru çıkacağım. Aha, kafayı da buldum. E bunu nasıl yapacağız? Buradan alabilir miyim? Alamıyorum. Ha tamam, şuradan indireceğiz arkadaşlar. Okey. Kafayı da buldum abi. Şöyle indirdim. Tamam, aşağı ineceğim. Orası neresi tam olarak? İnşallah çok şey değildir ya. Şu an şey nerede, ben onu göremedim. Tamam, kafayı aldım. Kafayı alıyorum. Tamam, kafayı aldım abi. Lütfen önüme gelme lütfen. Şunu da götüreceğim, bitecek işte. Yukarıda bak. Yukarıda. Hayır. Görmedi. Görmedi ki. Geliyor mu? Ha gel gel. Görüşürüz. Sen gelirse ben gittim dostum. Evet baba. Animatroniğimiz tamamlandı. Evet arkadaşlar, şu anda bakın böyle yapınca e, animatronikten çıkıyoruz. Böyle yapınca içine tekrar giriyoruz. Gerçekten çok iyi oldu abi. Neyse gençler, biz burada videomuzun sonuna gelelim. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm aşağı tıklayın. Dördüncü bölümden buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse, kendinize bakın. Bay bay.